Ay ay ay. Ay ay ay. Bugün yumurtalar eşlik ediyor bize şelale.
Evet yani.
Değişik. Kıtırların yanında yumurtalar.
Hı.
İyi bakalım. Sen niye istemiyorsun? Bir anda pazara gelmeyeyim diyorsun.
Ne bileyim sıcak mı dedim acaba.
Ee, daha sıcakta ne yapacağım?
Tabii canım.
E, bir şey almayacağız ama yine kirazı istiyorum bu sefer ben. Güzelleşti kiraz.
Erik de istiyorum ben.
Ha.
Çok faydalıymış.
Aman bir okuduğun, her okuduğuna inanma. Bugün Gülten'e rica edeceğim.
Hı. Ee,
Bana leopar bir tişört getirsin uzun. Ama böyle onu makasla üstümde kesip yırtıklar açacağım. Hani tırmalanmış ve pençelenmiş modeli. Güzel olur mu? Güzel olur mu?
böyle sorulara cevap vermiyorum.
Öyle mi?
Hı.
Konuşmama hakkını mı kullanıyor?
Evet.
Hı.
Avukatım konuşacak <laughs> benim yerime.
Avukatınız mı konuşacak? Ay çok ağır ya bak. Camdaki kızın fragmanında mı? Ne dedi?
İçindeki korse giyilecek mi?
Korse.
Hayır dedi.
Giydirmedi. E siz gençliğinizde korse giymediniz mi anne?
Biz öyle bir şey giymedik. Sırf aşağı kalçamıza giydik.
Karnınızı ve kalçanızı.
Hmm.
Ha. Kullandınız yani.
Tabii.
Ama onunki kilitli militli, değişik.
Ay.